Ben Ercan Vergili, 35 senedir sektörde hizmet veren, deneyim sahibi olan bir kardeşinizim. Kale Otomotiv Servisinde 1300 metrekare alanda 20 tane işinin ehli, deneyimli, kaliteli ustamızla yılda yaklaşık 8000 araca hizmet vermekteyiz. Bu araçların bakım, onarım, hasar, ekspertiz, boya koruma, pastacıyla, elektrik, kilit, yani araçla ilgili aklınıza gelecek veya sorun yaşayabileceğini düşündüğünüz her türlü hizmeti servis kapsamımızda vermekteyiz.